Biliyorum beni böyle görmeye pek alışkın değilsiniz. Biraz garip duruyor. Elimde anahtar, eldiven, kafamda baret, rayların ortasındayım. Taşlık bir alanda yürüyorum ve Mucitler Kulübü'nü izliyorsunuz. O zaman hadi Mucitler Kulübü'ne. Arkadaşlar, hayal gücünün sınırlarını zorlayan icatlara ve Mucitler Kulübü üyelerinin ilham dolu hikayelerine tanık olmaya hazır mısınız? Sıradan insanların sıra dışı fikirlerle hayatları nasıl değiştirdiğini görecek ve belki de kendi içinizdeki mucidi uyandıracaksınız.
Mekan burası. Teknoloji üstündeyiz.
Sen şimdi evde oturuyordun. Bir anda bir robot yapayım mı dedin. Ya kimin aklına niye böyle bir şey yapmak gelir? Ben Furkan Akman, teknolojiye olan tutkum ve maceracı ruhumla bu yolculukta sizlere eşlik edeceğim. O zaman hazırsanız arkanıza yaslanın, kemerlerinizi bağlayın ve gelin benimle.